Huzura Doğru. Değerli izleyenler, yeni bir programla daha sizlerle birlikteyiz. Her zaman olduğu gibi Osman Ünlü hocamız var yanımızda. Yine kendisiyle sohbet edeceğiz ve sizlerin merak ettiği konulardan birini daha soracağız. Hocam, bir kişi düşünelim yine, bir Müslüman. Ben Müslümanım diyor. Ama bakıyorsunuz dinin emir ve yasaklarını öğrenmemiş. Öğrenmediği için de yapmıyor, yapamıyor, bilmediği şeyi nasıl yapsın? Bunun bu hali, yani bilmemesi ve yapmaması e, onu kurtarır mı? Yani Müslümanım demekle onun eline bir şey geçer mi? Azaptan kurtulur mu?
Mustafa Bey, şimdi e, Ehl-i Sünnet alimleri kırk kırk kere anlatmışlar. Yani ayet-i kerimeler taramışlar, hadis-i şerifler taramışlar. Eshab-ı kiram efendilerimizin hallerine bakmışlar, Peygamber Efendimizin buyurduklarına bakıyorlar. Ve bizim seviyemize işte e, fıkıh kitapları, ilmihal kitapları. Bunların hepsini yazmışlar. Bunların hepsini yazmışlar. Şimdi orada yazılan, e, son zamanlarda bu tarihi dizilerde bir ifade kullanılıyor. E, işte sultanların ağzından bir söz söylettiriliyor. Biz seferle emredildik, zaferle değil. Bu dinin emridir biliyor musun? Biz sebeplere yapışmakla emredildik. Sebeplere yapışmakla emredildik. Yani Allah Teala buyuruyor ki bana iman edeceksiniz. Ve nasıl iman edeceğimizi bildiriyor. Bu ament duasında bildiriliyor. Kendi kafamıza göre değil. Bunu öğreneceksiniz diye emrediyor. Ondan sonra bana namaz ibadeti, namaz kılacaksınız. Bunu nasıl yapılacağını peygamberiyle gösteriyor. Nelerin okunacağını. Oruç tutacaksınız, bunun yapılacağını gösteriyor. Zekat vereceksiniz. Ben size mal, mülk verdiğim zaman bunun zekatını vereceksiniz. Nelerden ne miktarda verileceğini de bildiriyor. Ondan sonra işte domuz eti yemeyeceksin, içki içmeyeceksin, zina etmeyeceksin, yalan söylemeyeceksin, gıybet etmeyeceksin, dedikodu yapmayacaksın. Haramları da bildiriyor. Tamam mı? İşte ana baba hakkı, evlat hakkı, koca hakkı, hanım hakkı, komşu hakkı, devlet hakkı. Bunların hepsini de aynı şekilde bildiriyor. Hepsini de bildiriyor. Bunları yaparsanız, benim rızam için yaparsanız, ben sizi cennete koyacağım buyuruyor. İki tane yer yarattı. Biri cennet, öbürüsü cehennem.
Arasında ortasında bir şey yok.
Yok.
Yok beni dinlemez. Bunları kabul etmez. Benim gönderdiğim dini öğrenmez. Buna göre aynı şekilde ibadet etmez. Yasaklarımdan sakınmazsanız sizi cehenneme götür koyarım. Orası şekavet yurdu, azap yurdu. Ben ezelde böyledir idim buyuruyor. Hatta ehl-i sünnet alimleri Kur'an-ı Kerim'i tarıyorlar. Allah-u Teala'nın merhametini gösteren ayet-i kerimeleri. Neyi bulmuşlar biliyor musun? Azap ayetlerini. Allah Allah, ne alakası var? Ben de ilk okuduğumda şaşırdım kaldım. Ne alakası?
Azapla merhametin alakası var.
Ha, ne alakası var? Şimdi <clears throat> çocuğa en çok kim merhamet eder? Anne baba. Şimdi gerçi e, kaloriferli evlerde büyüdükleri için çocuklar sobayı da bilmezler de. Bizim çocukluğumuzda orada kış günü tek bir odada soba yanar. E şimdi yeni dünya, e, çocuk dünyaya gelmiş, emeklemeye başlamışsa artık evde bulunan anne, baba, ondan sonra dede, nine kim varsa çocuğun etrafında cıs oradan kaldı zaten. Cıs cıs yapma, cıs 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 dokunma.
Dokunma sakın yani.
Ama çocuk bu. Böyle herkes böyle şey yaptıkça onu çok daha çok dikkatini çekiyor ama bir şak diye yapıştırıyor, tamam mı?
Hep oraya gider yani.
<laughs>
Bir gün <laughs> artık oluyor yani.
Bir gün yapıştırıyor elini. Yapışınca ondan sonra sobada ateş yokken bile böyle yapıyor ondan sonra. <laughs> Sobanın yanına bile geçmiyor. Yani mutlaka şey yapacak. Dolayısıyla e, Allah-u Teala'nın o azap ayetleri, azap ayetleri hani anne babanın çocuğa cız yapma, yapma, yapma. Merhametinden dolayı diyor onu. Allah-u Teala da buyuruyor ki ben cehennemi yarattım. Bak böyle yaparsanız, isyan ederseniz, ibadetleri yapmazsanız cehenneme korum sizi. Bu Cenab-ı Hakk'ın vaadidir, sözüdür, kanunudur. Bu değişmez.
Ben böyle bir yer yarattım.
Yarattım.
Oraya korum yani.
Ve bu şekilde olanları da oraya koyacağım.
Evet.
E sen inadına diyorsun ki ben namaz kılmıyorum, oruç tutmuyorum, bu cenneti baş göz üstüne. Allah Teala buyuruyor ki yok öyle şey. Hem şoför mahalle hem yirmi beş kuruş yok. <laughs> Yok öyle. Tamam. Dolayısıyla, dolayısıyla ibadet etmeden, ibadet etmeden, e, haramlardan sakınmadan kurtulmak mümkün değil buyuruyor ehl-i sünnet alimleri. Daha doğrusu önce doğru bir iman, doğru bir itikat. Ondan sonra farzlar yapılacak. Sonra haramlar öğrenecek. Farzlar öğrenecek, haramlar öğrenecek. Farzlar yapılacak, haramlardan sakınılacak. Hanefi mezhebinde vacipler de var. Farz, vacip. Ee, sonra, ondan sonra sünnetler, müstahaplar, menduplar var. Bunlar yapılacak. Ondan sonra haramların yanı sıra mekruhlar var. Tenzih mekruh, tahrim mekruh. Bunlar öğrenecek, bunlardan sakınılacak. Yani yoluna bu şekilde böyle devam edeceksin. Alışverişinde olsun, evlenirken nikah akdinde olsun ve diğer hususlarda komşuluk hususunda olsun, bunlara hep riayet edeceksin. Hayvan hakkına da, insan hakkına da, hukukuna riayet edeceksin. Bu şekilde böyle gidince Allah-u Teala bu kulum elinden bu kadar geldi, buna bu kadar güç verdim, bu da gayret etti, bu kadar öğrendi, bu kadar yaptı. Ben bu kulumun yaptıklarını beğendim, kabul ettim, cennete buyur diyecek.
Gayret etti yani.
Tabii gayret etti.
Ee, şimdi İmam-ı Gazali Hazretleri'nin verdiği bir misal var. Sizin sorduğunuz soruyu o çok net bildiriyor. Şimdi buyuruyor ki iman muma benzer. Bizim bir e, İmam Hatip'teyken bir yaşlı bir tarih hocamız vardı. O gelir, çocuklar derdi. Kış günü dedi, bir çiçek, bir gül alıp götürüp dedi, karın üstüne diksen, bahar geldi desen kim inanır derdi. <laughs>
<laughs> Doğru. Bir çiçekle bahar gelmez derler ya.
Yani şimdi e, İmam-ı Gazali Hazretleri de farklı bir misalle buyuruyor ki mum meydana koydun. Dört yol ağzı, beş yol ağzı neyse. Her tarafta rüzgar esiyor. Hafif bir rüzgarda bu mum söner. Bu iman. Bunun etrafında ibadetler fanustur, fenerdir. Onu korur. Ha, kapatır.
Kapatırsın üstüne.
E sen şimdi ibadet yapmıyorsun. Benim imanım var diyorsun. İyi de arkadaş ibadet yapmıyorsan bu mum söner ya.
Ha, imanın gitmiş, haberin yok aslında.
Haberin bile yok. İmam Gazali Hazretleri bunu açıkça bildiriyor. Açıkça bildiriyor. Bunun için de ehl-i sünnet alimleri buyuruyor ki, ehl-i sünnet alimleri buyuruyorlar ki, yani ibadet yapmazsan, haramlardan sakınmazsan kusura bakma da, kusura bakma, o iman, o iman yavaş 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 söner.
Söner.
Hatta öyle durum olur ki, öyle durum olur ki, çünkü bir hadis-i şerif nakletmişler. Mesela bir günah işliyorsun, tövbe etmezsen kalpte bir leke meydana getiriyor. E şimdi ibadet yapmayınca bu günahları arttırıyorsun. Günah günahı çeker. İyilik de iyiliği çeker. İbadet de ibadeti çeker. Enteresan bir şey. Yani bu da mıknatıs, bu da mıknatıs. Kötülük kötülüğü çekiyor, iyilik de iyiliği çekiyor. E sen e, ibadetleri bırakınca peş peşe, peş peşe, peş peşe öbürlerini yapmaya başlıyorsun. Yapmam ben. Nereden bileceksin yapmadığını? E, patır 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 yaparsın hem de. Ve bir gün hiç farkına bile varamazsın. Küfrün içerisine girmişsin. Kafir olmuşsun. Haberin bile olmaz. Ne olacakmış canım bunda, ne olacakmış canım bunda diye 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 ancak kafir olmuşsun. Tam o anda da ecel gelmiş, tövbe etme fırsatı da bulamadan aynı şekilde sonsuz cehenneme gidiyorsun. Allah Teala muhafaza buyursun. Bir ibadetin e, ilmini öğrenmeyenin, şartlarını bilmeyenin yaptığı ibadet ihlas ile yapılmış olsa da sahih olmaz. Hiç yapmamış gibi olur. Ya. Şartlarını bilerek ve gözeterek yapanın ibadeti sahih olur. Fakat ihlas ile yapmadıysa bu ibadet ve hiçbir iyiliği kabul olmaz. İlim ve ihlas ile yapılmayan ibadetin faydası olmaz. İnsanı küfürden, günahtan, azaptan kurtarmaz. Ömür boyunca böyle ibadet yapıp da küfür üzere vefat eden münafıklar çok görülmüştür.
Buyuruyor İmam-ı Rabbani Kuddise Sesleri. Kendisi de şahit olduğunu anlatıyor. Kendisi de şahit olduğunu. Dolayısıyla, dolayısıyla evet ben de Müslümanım size falan. Öyle ben de Müslümanım demek suretiyle Müslümanlık olmaz. Müslümanlığın alametleri var. Sen de görülmesi lazım. Sen de görülmesi lazım. Hiçbirisi yok. E, Müslümanım demekle ı-ı. Yani e, melekül mevt geldi ben de Müslümanım falan.
Nereden belli?
Nereden belli? Bir alamet olması lazım. Yani. E, sen de askerlik yaptın biliyorsun şimdi. Hava kuvvetleri var, kara kuvvetleri var, deniz kuvvetleri var değil mi? Ya bunlar giysileri bile farklı.
Tabii. Kepleri farklı.
Tabii. Ve bir de e, mesela kara kuvvetlerinde, kara kuvvetlerinde sınıfları var. Mesela sıhhiye sınıfı var mesela değil mi?
Evet.
Onların kollarında ve omuzlarında taşıdıkları ayrı bir işaret daha var. Şeyleri e, şöyle sınıflar şey yaptıkça onlar kendileri biliyor. Biz bilemiyoruz, onlar biliyorlar. E, yani asker olanlar herkes o şeyleri biliyor. E, bir şeyleri var. E, dolayısıyla sen insan olarak bir devlet kuruyorsun, bir ordu kuruyorsun. Ordunu sınıflandırıyorsun. Belli alametler koyuyorsun. Ha diyorsun bu sıhhiye, bu bilmem neci, bu şunu.
Bu şuradan, bu buradan, bu şu bölükten, bu şu sınıf kısımdan.
Bu topçudur, bu piyadedir, bu bilmem nedir diyebiliyorsun değil mi?
Evet. Evet.
Onları şey yapıyorsun. Allah Teala aciz mi? Meleklerin sana sormasına bile gerek yok. Şöyle bir bakarlar, bunda mümin alameti hiç yok derler, çekerler giderler. Atarlar seni cehenneme. Yani sen de o alametin olabilmesi için biraz önce İmam Rabbani Hazretleri'nin buyurdukları gibi bir, o ibadetleri doğru olarak öğreneceksin. İki, yapacaksın. Yaparken de ihlasla yapacaksın. Şartlarına uyarak yapacaksın. Ha o sende zaten sen görmüyorsun ama o melekler baktığı zaman ha derler bu ibadetlerini samimiyetle yapmış. Öyle muamele ederler. Ama sen ya Allah Teala affeder diyerek hareket ediyorsan Allah Teala korusun. Allah Teala affeder ama azap da eder derler. Atarlar seni cehenneme. Allah korusun. Cenab-ı Hak hepimizi muhafaza eylesin.
Amin. Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyicilerimiz, böylece bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Programımız diğer bölümlerle devam edecek. Yeniden buluşuncaya kadar hoşça kalınız. Sevgili Peygamberimiz buyuruyorlar ki, her namazdan sonra şu on cümleyi söyleyenin dualarını Allahü Teala kabul eder. Dinim için Allah bana kafidir. Dünyam için Allah bana kafidir. İki cihan endişelerim için Allah bana kafidir. Haset eden için Allah bana kafidir. Bana haksızlık eden için Allah bana kafidir. Kötülük etmek isteyen için Allah bana kafidir. Ölüm anında Allah bana kafidir. Kabirde Allah bana kafidir. Mizanda Allah bana kafidir. Sıratta Allah bana kafidir. Kendisinden başka hiçbir ilah olmayan Allah bana kafidir. Ona tevekkül eder, ona yalvarırım.
Vücud-i ilahiden bir ışık ilm sıfatındaki hakikati mümkinat olan mahiyetler üzerine düşerek vücud-i zilli ile hariçte mevcut olmuşlardır. Vücudun masivadan, mahluklardan nefyi vücudu asaleti nefyidir. Zira vücut Hak Teâlâ'nın esas sıfatlarındandır. Diğerini ona şerik kılmazlar. Eğer mümkinde yaratılanlarda vücut var ise Hak Teâlâ'nın vücudunun ışığındandır. Ondan yansımadır. Bu zilli vücut Hak Teâlâ'nın vücudu yanında yok gibidir. Yakındır ki mevhumlardan ad edeler. Vücudu mümkün, mümkinin vücudu için ispat eylemek ve hayır ve kemali ona raci kılmak, onu hakka şerik, ortak kılmaktır.
Açan çiçeklere meyve verilmiyor Muhammedsiz. Hak'tan gelen derde derman verilmiyor Muhammedsiz. Hak'tan gelen derde derman verilmiyor Muhammedsiz. Çok meşgul ol Kur'an ile, seherlerde figan ile. Son nefeste iman ile ölünmüyor Muhammedsiz. Son nefeste iman ile ölünmüyor Muhammedsiz. Aciz kulun sana Silinmiyor kalpten pasın. Gönüllere Allah aşkı verilmiyor Muhammed'siz. Gönüllere Allah aşkı verilmiyor Muhammed'siz.
Üçüncü cilt kırk birinci mektup. Allahü Teala kadınları şirkten men ettikten sonra ikinci olarak hırsızlıktan men buyurdu. Çünkü bunu helal sanarak çoğu kâfir olur. Bundan dolayı bu günah kadınlar için başka günahlardan daha büyük oldu. Böyle kadınlar kocalarının mallarını her zaman alarak hıyanete alıştıklarından böylece başkasının malını kullanmanın çirkinliği kalplerinden kalkar. Başkalarının mallarını da habersiz kullanmak kendilerine hafif gelir. Çekinmeden başkalarının mallarına hıyanet ve hırsızlık eder. İyi düşünülürse böyle olacağı açıkça anlaşılır. O halde kadınları hırsızlıktan men etmek dini İslam'da çok ehemmiyetlidir. Şirkten sonra onlar için ikinci çirkin şey bu oldu. Bir mümin kendine sadık ve emin olan zevcesini bu büyük günahtan kurtarmak için malını istediği şekilde sarf etmesine önceden izin vermelidir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün eshab-ı kiramına sorarak hırsızların büyüğü kimdir bilir misiniz buyurdu. Bilmiyoruz. Siz buyurun dediklerinde hırsızların büyüğü namazından çalandır ki namazın erkânını tamam yapmaz buyurdu. Bu hırsızlıktan da sakınmalıdır ve büyük hırsız olmaktan kurtulmalıdır. Kalbe hiçbir şey getirmeyerek niyet etmelidir. Niyet doğru olmazsa ibadet sahih olmaz. Kıraati doğru okumalıdır. Rükû, secdeleri, kavmeyi ve celseyi itminan ile yapmalıdır. Yani rükûdan kalkınca tam dikilip bir tesbih miktarı durmalı ve iki secde arasında doğru oturup yine bir tesbih miktarı öyle durmalıdır. Böylece kavmede ve celsede itminan yani tumaninet hasıl olur. Böyle yapmayanlar hırsızlardan olur ve çok azaplara yakalanır.
Mehmed Emin Tokadi. Mehmed Emin Tokadi Hazretleri, Eshab-ı Kiram'ın, evliyanın büyüklerinin şereflendirdiği güzel İstanbul'umuzun en büyük üç evliyasından biridir. O, bin altı yüz altmış dörtte Tokat'ta gelir dünyaya. Tokat şehrinde başladığı ilim tahsiline dünyanın ilim merkezi İstanbul'da devam eder. Bir zaman Edirne'ye görevli gider ve oraya ışık saçar. Oradaki bir büyük evliyanın işaretiyle Mekke'ye gider ve gelmiş geçmiş en büyük evliyalardan olan Hikmet Denizi, ilim menbaı, marifet güneşi Muhammed Masum Hazretlerinin yetiştirdiği Ahmet Yekdes Cüryani Hazretlerinden feyz alır, pek yüksek manevi derecelere yükselir. Sonra halkı iki cihan saadetine kavuşturmak üzere İstanbul'a geri döner. Mübarek toprakların aşkıyla yandığı sıralarda Eyüp Sultan Hazretlerinin türbesinde görev alarak bir nebze dindirir hasretini. O türbedarlığını yaptığı Resulullah Efendimizin mihmandarı Eyüp Sultan'daki görevi için pek bir şükreder. O şükredince Allahü Teala onun üzerindeki nimetini arttırır ve aşkıyla yandığı Resulullah'ın Ravda-i Mutahharasında hizmet şerefine kavuşur. Onun Resulullah'ın ravdasına hizmet sevinciyle kendi kendine söylediği şu şiir, onun Cenab-ı Hakk'a şükrünün ve Resulullah Efendimiz'e muhabbetinin büyüklüğünü koyar ortaya. Der ki şiirinde Muhammed Emin Tokadi Hazretleri, Ey Muhammed Emin! İki cihan sultanının türbesinde bekçi ve hizmetçi oldun. Onun yüksek kapısının süpürgecisini Mevla mahrum eylemez. Zarara uğratmaz. Cihan sultanı olan Resulullah'ın hizmetçisini kimse incitemez. Ey Emin! Sana müjdeler olsun. Resulullah Efendimizin kapısında zahiren ve batınen hizmetçi olmakla şereflendin. O ömrünü ilim öğretmekle, gariplere yardım etmekle, Allah yoluna hizmetle geçirirken hep Resulullah'ın sünneti üzere hareket eder. Manevi büyüklüğün işareti olan tevazusu, onun şiarı, merhameti, insanları kucaklayıcıdır. bin yedi yüz kırk beşte vefat eden Muhammed Emin Tokadi Hazretlerinin kabri Fatih'te Zeyrek yokuşundadır.
Zamanının yeryüzündeki ilim ve marifet ve vilayet yıldızlarından olan Muhammed Emin Tokadi Hazretleri buyurdular ki, müminlere önce lazım olan ehli sünnet vel cemaat alimlerinin bildirdikleri şekilde itikad etmektir. Çünkü doğru itikat herkes için temeldir. Temel olmayınca bina olmaz. Ehli sünnet vel cemaat itikadı, eshab-ı kiram, tabiîn ve tebe-i tabiîn efendilerimize ve müçtehit imamlara tabi olmaktır. Bu aleme niçin geldiğini, asıl maksadın Allahü Teala'ya kulluk olduğunu bilmelidir. Can bedendeyken marifetullah'ı isteyip dünya ve ahiret saadetine mazhar olmalıdır.
Sehavet, cömert olmak demektir. İyi huyların en yükseklerindendir. Ayet-i kerimelerle ve hadis-i şeriflerle met olunmuştur. İyi huylar doğar. Bunlardan sekizi meşhurdur. Bir, keremdir. Herkese faydalı işleri, para yardımı yapmasını sevmektir. İki, İsardır. Kendi muhtaç olduğu malı muhtaç olan başkasına verip yokluğuna kendisi sabretmektir. İyi huyların çok kıymetlisidir. Ayet-i kerimelerle metholunmuştur. Üç, aftır. Düşmandan veya suçludan intikam almaya, karşılığını yapmaya gücü yeter iken yapmamaktır. Kötülüğe iyilikle karşılık etmek aftan daha iyi olur. Beyt. Kötülüklere karşı kolay olur kötülük. Kötülük yapanlara iyilik yapmak mertlik. Dört, mürüvvettir. Muhtaç olanlara lazım olan şeyleri vermektir. Başkalarına iyilik etmesini sevmektir. Beş, vefadır. Tanıdıklara, arkadaşlara geçim işlerinde yardımcı olmaktır. Altı, müvasattır. Tanıdıkları, arkadaşları nimetlerine ortak kılmak, iyi geçinmektir. Yedi, semahattır. Vermesi lazım ve vacip olmayan şeyleri seve seve vermektir. Sekiz, müsameha etmektir. Terk etmesi lazım olmayan şeyleri başkasına faydalı olmak için terk etmektir. Başkasının kabahatini görmemezlik demektir.